Nedimcik, Nedimcik. Beni yakalayacak mıydın? Çok mu yaklaşmıştın? O küçük kurnaz hemşirenle el ele kötü cadı Şeniz'i avlayacak mıydın? Ne oldu? Korkuyor musun?
Şeniz yapma. Çocuk evde.
Bahçede. Çocuk çocuk diye germe beni. Böyle konuşmamıştık. Karın öldükten sonra her şey başka türlü olacaktı. Agah iş gezilerine göndermekle bitmiyor. Aynı çatı altında yaşamakla da bitmiyor. Ben bundan fazlasını hak ediyorum.
Kardeşimle evlendi.
Eğer evlenmeseydim adımı bile hatırlamıyordun ama, değil mi?
Yapma lütfen. Nedim evde diyorum.
Nedim Nedim. Peki ya Cenk? Yine oyalıyorsun beni. Yine kandırıyorsun. Yıllardır yaptığın gibi. Kardeşinle neden evlendiğimi bilmiyor musun gibi. Yine beni cezalandırıyorsun.
Kötü cadı Şeniz bizi görmesin. Yoksa yine kulağımızı çekip cimcik atar. Sana da cimcik atıyor mu? Çok acıyor değil mi? Seni de sevmiyor değil mi? Sence neden bizi sevmiyor? Baba?
O gün de bizi yakaladığın o gün de yüzüme aynı böyle bakmıştın biliyor musun? Bakma bana öyle. Yüzüme bakma öyle. Beni suçlama. Çek şu gözlerini üzerimden. Babanı suçla. Çünkü hepsi onun yüzünden. Hepsi onun yüzünden. Hepsi onun yüzünden. Onun yüzünden.
O kız ne derse desin. Senin ablan öyle oyun moyun tuzak muzak bilmez. Konuşturmadınız bile kızı. Ben Agah Bey'le konuşacağım.
Hele bir konuş. Sen hele bir git de konuş. Hastanede söylediklerini kendi kulaklarınla duymamış gibi. Hamile kızından akan kanları kendi gözünle görmemiş gibi. Hele bir konuş. Tabii. Konuşursun ama sen. Yine benim yanımda değil. Onun arkasında durursun sen.
Yavrum ben ikinizin de hepinizin bütün evlatlarımın arkasındayım.
Yalan! Sen evlat ayırdın. En başından beri. Çocukluğumuzdan beri hep onu ayırdın. O çalışkandı. Ben tembeldim. O usluydu. Ben yaramazdım. O okumayı söktü. Ben hecelerde kaldım. Sen hep onu alkışladın. Onu sevdin. Onun sırtını sıvazladın. Akıllı kızın o senin. Has kızın. Okudu, hemşire oldu. Ben ev kızı oldum. Değil mi anne? Arkasında kaldım onun, gölgesinde kaldım diye değil mi anne?
Kızım sen neler sö... Ceren neler söylüyorsun sen? Dediklerini kulağın duyuyor mu senin?
Burada bile. Daha iyi hayat istemem. Para istemem, dert oldu sana. Evlenmek istemem, kabahat oldu sana. Ama Cemre Hanım playboylar için sahnelere çıksın, şarkılar söylesin. Öpüşsün, koklaşsın, magazinlere düşsün. Yetmesin, çiçekler, güller, böcekler alınsın. Senin kötü kızın ben olayım değil mi anne?
Kızım.
Sen evlat ayırdın. Şimdi de ayıracaksın. Ya o ya da ben anne.
Kızım.
Demeyeceksin. Ona kızım diyorsan bana demeyeceksin.
Ceren. Ceren.
Özür dilerim. Başaramadım. Çuvalladım. Elime yüzüme bulaştırdım. Özür dilerim.
Oo. Cam güzeline de bakın. Kime bakıyorsun sen? Tabii. Kime bakacağız başka? Tamam. El sallayalım o zaman ona. El sallayalım. Vah vah. Hemşiresiz mi kaldın Nedim? Kimsesiz mi kaldın Nedim? Cezalısın. Bu gece sandalyende zıbaracaksın. Yer yatağı yok sana.
Cemre.
Anne. İnanmıyorsun değil mi? İnanmıyorsun. Kardeşime tuzak kurduğuma inanmıyorsun. O inansa bile. Sen annemsin. İnanmıyorsun. O kadın yaptı. O kadın tuzak kurdu bize. Ceren'e de bana da. Ceren'i kandırıyor. Ne yaptı, ne dedi bilmiyorum. Ama Ceren ona alet oluyor.
Ben seni o hastanede gördüm. Ameliyattan yeni çıkmış. Canında can taşıyan kardeşini. O kadın, o kadın dediğin kadınla. O seni kapı dışarı eden adamın gözünün önünde nasıl küçük düşürdüğünü gördüm. Bir abla dedim. Benim kızım dedim. Kardeşine el arasında nasıl namussuz der dedim. O yüzden gözüm karardı. Sana herkesin içinde tokat attım. Bu yüzden kardeşinle böyle olma diye. Bu etti iki. Eğer bir kez daha kardeşine bir zararın dokunursa, bir kez daha onu üzecek, karnındaki bebeği incitecek bir kelime duyarsam ağzından, kapıyı kendi ellerimle yüzüne kaparım.
İnanmıyorsun anne. Sen de inanmıyorsun.